Çok önemli.
Değil mi?
Bütün çünkü Türkiye'mizde çok değerli insanlarımız var, çok değerli yetenekler var.
Yayıldınız, halka indiniz. Onlar çok bestekara ulaşamıyor ama Suat Hocama her zaman ulaşıyorlar.
Her zaman. Her zaman.
Evet, sizi dinliyoruz.
Buyur, buyur.
Sevda dolu buse kalırsa yanağımda, aşk dolu nameler çınlasın kulağımda. Veda bu sesinin tadı var dudağımda, efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Yarım ayrılınca buğulanır gözlerim, hayalinle tutuşur ben seni özlerim. Gece gündüz inan yollarını gözlerim. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Gidersen hayatım karanlığa bürünür, elim koynumda kalır, uykularım bölünür. Ay güneşin ardında ayazlarda görünür. Efkarlıyım bu gece, gitme, kal başucumda. Senin yollarında duygulanır yüreğim. Bir ömür boyunca yarım seni özlerim. Umutsuz bir halde yollarını gözlerim. Efkarlıyım bu gece, gitme, kal başucumda.
Kimse gitmesin.
<laughs>
<laughs>
Te,
Kime yazdınız bunu
Gönlünüze sağlık.
teşekkür.
efendim?
Kritik bir soru. Kime yazdınız?
Kritik bir soru.
Evet, çok <laughs> özel bir soru.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Tamam, hayali. Hadi bakalım.
Oldu.
Sağ olun.
Sağ olun. Hocam, sizi dinliyoruz.
Evet. Şimdi görüyorsunuz bu şiirleri böyle hanımefendi yazmış.
Evet.
Melodiye girince çok daha iş değişiyor.
Evet.
Farklılaşıyor. Evet. Evet, şöyle bunu evet, hadi bakalım bu yeni.
Evet, alayım. Hep birlikte dinliyoruz.
Evet. Sevda dolu buse kalırsa yanağımda, aşk dolu nameler çınlasın kulağımda. Veda bu sesinin tadı var dudağımda. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Yarim ayrılınca bulanır gözlerim, hayalinle tutuşur ben seni özlerim. Gece gündüz inan yollarını gözlerim. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Gidersen hayatım karanlığa bürünür. Elim koynunda kalır, Uykularım bölünür. Ay güneşin ardında ayazlarda görünür. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Gidersen hayatım karanlığa bürünür. Elim koynumda kalır, uykularım bölünür. Ay güneşin ardında ayazlarda görünür. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. La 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 lam, la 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 la. Senin yollarında duygulanır yüreğim bir ömür boyunca. Yarim seni özlerim, umutsuz bir halde yollarını gözlerim. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Yarim ayrılınca bulanır gözlerim, hayalinle tutuşur ben seni özlerim. Gece gündüz inan yollarını gözlerim. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Gidersen hayatım karanlığa bürünür. Elim koynunda kalır, uykularım bölünür. Ay güneşin ardında ayazlarda görünür. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda. Efkarlıyım bu gece, gitme kal başucumda.
Yeni yılda yeni besteler değil mi hocam?
Evet. Hülya Solmaz demiş ki bir de sen vurma demiş.
Buyurun Hülya Hanım.
Buyurun şiirini.
Şiir.